Of of ya, kurt adam okuluna geç kaldım, uyuyakalmışım. Hemen kurt adam okuluna gitmem lazım. Eğer kurt adam okuluna geç kalırsam kurt adam öğretmen bana çok kızar. Ve yetişkin bir kurt adam olamam. Hemen okula gitmem lazım. Oy, geç kaldım öğretmen. Umarım umarım bana kızmaz. Hemen gidelim bakalım şöyle.
Aldım kanatları Kerem komiser.
<chuckles> Lütfen bırakın, vurmayın, kanatlarımı verin.
<laughs> Kanatlarını çaldık vampir kız.
Hadi ben bu kanatları saklamaya gidiyorum. Görüşürüz.
Ha, ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada?
<chuckles> Kanatlarım, kanatlarımı getirin ne olursunuz kurt adam.
Hayır, getirmeyeceğiz. Vampirler bu şehirde barınamaz.
Hey kurt adam Kerem komiser, sen ne yaptığını zannediyorsun? Bir vampir kızın kanatlarını çalmaya utanmıyor musun sen?
Ne diyorsun kardeşim sen? Biliyorsun ki vampirler bizim düşmanımız. Kurt adamla vampirler hiçbir zaman dost olamaz. O yüzden biz onun kanatlarını çaldık, cezalandırdık onu.
Ha, kanatları öyle bir yere sakladım ki hayatta bulamazsın. Seni pis kız vampir.
Ha?
İyi de ben sizin zannettiğiniz kötü vampirlerden değilim. Sadece arkadaş olmaya çalıştım.
Ya siz utanmıyor musunuz? Görmüyor musunuz? Sadece masum bir vampir bir kız bu. Sizinle arkadaş olmaya çalışmış. Ama siz ise gitmişsiniz onun kanatlarını çalmışsınız. Utanmıyor musunuz siz?
Ya kardeşim sen onu mu koruyorsun acaba?
Evet koruyorum. Çünkü o şu anda masum bir vampir bir kız. O yüzden ona bir daha zarar verdiğinizi görmeyeyim. Ve şimdi kanatları nereye sakladınız? Hemen söyleyin bana.
Sana ne söylemeyiz, sana ne söylemeyiz. Sen bizi ihanet ediyorsun şu anda. İhanetin bedeli ölümdür, duydun mu beni? Au!
Au, aynen öyle. Kurt adamlarla vampirler arkadaş olamaz. Hadi gel bakalım Tombiş. Seninle birlikte bir sınıfa gidelim. <laughs>
Hadi gidelim bakalım kurt adam Kerem komiser.
Olamaz kanatlarım.
Hmm.
<chuckles> Sen de kendini daha fazla zor duruma sokma lütfen kurt adam. Benim için, ııı, yapacak bir şey yok artık kanatsız yaşamayı öğreneceğim.
Ee, tamam tamam sen üzülme. Ee, ben ben senin kanatlarını geri getireceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı vampir kız?
Hımm, nasıl getireceksin? Ama sakladıklarını söylediler.
Ya sen onu sıkıntı etme. Ben birazdan onlara zorbalık yaparım. Onları döverim. Bir şekilde alırım yani o kanatları ondan ya. Sen sıkıntı etme.
Gerçekten mi? Eee, tamam o zaman, ııı, sana güveniyorum ama lütfen kendini zor duruma sokma, olur mu kurt adam? Beni beni korudun. Bunu kimse yapmaz.
Ne demek ya? Ben ben yani vampiri benim birkaç tane de arkadaşım var. Ama bu e, kurt adam Kerem komiser ve kurt adam Tombiş ise zorbanın teki. Gerçekten onları hiç sevmiyorum. Hiç de iyi bir arkadaş değiller. Ama sıkıntı etme yani. E, bu arada ismi neydi senin?
Benim adım Gökçe. Gökçe vampir derler. Iıı, senin adın ne kurt adam?
Oo vampir Gökçe. E, benim adım da kurt adam Gürol. Bak kuyruğum bile var, görüyor musun? <laughs>
<chuckles> Evet, sen çok iyi bir kurt adamsın. Diğerlerine pek de benzemiyorsun.
Ee, sen de gerçekten çok iyi bir vampirsin. Ya normal olarak bizim köyde vampirleri sevmezler. Çünkü vampirler hep kurt adamları öldürürler. Kurt adamlar da vampirleri öldürür. Yani bu yüzyıllarca boyunca süren bir savaş. Aa, neyse. E, bu arada ben okula geç kaldım. Okulun zili, zili çaldı. E, sonra görüşürüz, olur mu?
Iıı, olur, kanatlarımı getirirsen sana minnettar kalırım. Görüşürüz Gürol Kurt Adam.
<laughs> Görüşürüz. Vay canına be, ne kadar da iyi bir vampirmiş bu. Hayatımda ilk defa böyle iyi bir vampiri gördüm. Ya çok tatlı bir kız. Aman neyse, ben sınıfa geç kaldım. Umarım öğretmen bana kızmaz. Hemen hemen girelim şöyle bakalım sınıfa. Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Nerede kaldın sen Gürol?
Öğretmenim, ufak bir işim vardı da <laughs> o yüzden yani geç kalmış olabilirim.
Hayır öğretmenim, yalan atıyor. O dışarıda vampir birisiyle arkadaş oldu. Onunla muhabbet ediyordu. Ve o yüzden okula geç kaldı.
Aynen öğretmenim. Bu kurt adamlarla arkadaş olmayıp gidip vampirlerle arkadaş oluyor. Bu kurt adam olmayı hak etmiyor. Aa!
Ne diyorsun kurt adam Tombiş? Ne diyorsun kurt adam Kerem komiser? Bir kere herkes herkesle arkadaş olabilir, tamam mı?
Arkadaşların doğru mu söylüyor Gürol? Sen bir vampirle arkadaş mı oldun?
Evet öğretmenim, doğru söylüyorlar. Bir vampirle arkadaş oldum. Ama kendisi gerçekten öyle bildiğiniz vampirlerden falan değildi. Hatta ve hatta bu iki tane kurt adam gitti o kıza zorbalık yaptı. Gitti onun kanatlarını çaldılar. Gerçekten de bu çok canice bir şey.
Öğretmenim ama biz kurt adamız. Onun işini bitirmek zorundayız, öyle değil mi?
Evet öğretmenim, biz bir kurt adamız. Yani bu Gürol'un yaptığı şey yanlış bir şey aslında.
Evet çocuklar, siz doğrusunu yapmışsınız. Gürol, bir daha senin vampirlerle arkadaş olduğunu görürsem seni sınıfta bırakırım. Ve bundan sonra da yetişkin bir kurt adam olamazsın. Duydun mu beni?
Of of. İyi, tamam öğretmenim, hiçbir sıkıntı yok.
<laughs> Ne oldu ezik, ne oldu ezik?
Ya sizinle var ya teneffüste görüşeceğim siz. Merak etmeyin bakalım. Şuna bak, bir de yüzüme osuruyor ya.
<laughs>
Sizinle bir de arkadaş falan olmayacağım. Sizi pis zorbalar. Hı. Neyse bakalım. Öğretmenim bu arada bugünkü dersimiz neydi?
Çocuklar, bugünkü dersiniz matematik.
Matematik mi? Tamamdır öğretmenim. Ben e, defterimi yanımda getirdim.
Hadi bakalım çocuklar, bugün hepinize matematik sınavı yaptıracağım. İlk öncelikle Kerem Komiser Kurt Adam, senden başlayalım bakalım evladım. beş artı altı kaç eder bakalım?
<laughs> Hadi bilsene bakalım ha. Zorba olduğun kadar da acaba zeki misin?
Ya biliyorum tabii ki de, biliyorum oğlum ben.
Söyle bakalım o zaman.
Öğretmenim cevap elli beş.
Hayır Kerem Komiser, beş artı altı cevabı on bir eder.
Hayır öğretmenim, yanlış mı yaptım?
Haha, şuna bak. Biraz daha zorbalığa çalışacağına git matematiğe çalış da sınıfı geç kurt adam Kerem komiser. Belki sen de yetişkin bir kurt adam olabilirsin. <laughs>
Ha, seni var ya oğlum, seni var ya çok fena yapacağım.
Neyse bakalım, Kerem Komiser sıfır aldı. Gürol Kurt Adam, sıra sende. Şimdi soruyorum sana evladım. üç artı üç kaç eder söyle bakalım.
üç artı üç mü? Of ya, ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lütfen? üç artı üç kaç eder lütfen arkadaşlar, bana yardım edin yorumlarda. üç artı üç kaç eder? Şöyle bakayım ne yazmışsınız? altı. Tamamdır. Ee, öğretmenim e, cevap altı.
Aferin Gürol, sınıfı geçtin.
Uhu, işte bu. Haha, ezik Kerem komiser.
Aa, sen var ya göreceksin oğlum, sen göreceksin.
Hadi çocuklar oturun yerinize, şımarmayın. Şimdi sıra Kurt Adam Tombiş'te. Kurt Adam Tombiş, şimdi sana soruyorum evladım. beş artı on kaç eder?
Eee ana ben bunu nasıl yapacağım ya?
Haha, Tombiş sen de yapamayacaksın. Ezik Tombiş zorbalık yapacağına sen de matematiğe çalışsaydın.
Ben bir kere sorunun cevabını biliyorum tamam mı? Öğretmenim öğretmenim sorunun cevabı yüz elli yüz elli.
yüz elli mi? <laughs> yüz elli mi?
Hayır Tombiş, sorunun cevabı yüz elli değil. Sorunun cevabı on beşti. Maalesef Kurt Adam Tombiş, sen de sınıfta kaldın.
<laughs> Tombiş Kerem komiser sınıfta kaldı.
Ve sadece sınıfa geçen kişi Gürol oldu. Gürol evladım, seni tebrik ederim. Yakında sen de benim gibi yetişkin bir kurt adam olacaksın.
Teşekkürler öğretmenim. Ama bu iki zorba olamayacak. Her zaman böyle ezik kurt adam olarak kalacaklar. Aa, aa, zil çaldı. Zil çaldı öğretmenim.
Evet çocuklar, zil çaldı. Haydi bakalım teneffüsün keyfini çıkarın.
Teşekkürler öğretmenim. Huhu, işte bu. Geçtim sınıfı geçtim.
Seni pis seni. Sen kimsin bize zorbalık yapıyorsun lan he?
Ben bir kere size zorbalık falan yapmıyorum, tamam mı? Sadece size zekanızın düşük olduğunu söylüyorum. Ve zekanız da zaten düşük. Ancak aklınız böyle insanlara gidip zorbalık yapmaya çalışıyor, tamam mı?
Sen var ya sen, sen anne busun işte busun.
<coughs> Ne yapıyorsun be?
<laughs> Tombiş gerçekten de çok komikti. <laughs>
<laughs> Nasıl ama kaka yaptım. Aynı kakaya benziyorsun sen. Kaka seni, kaka seni.
Hmm, bence ben ona benzemiyorum ama şöyle bir bakayım. Ha, evet, bu kocaman bir kaka. Aa, galiba bu sizin gelecekteki hayatınızı gösteren bir kaka.
Ne? Sen ne dedin?
Evet, işte geleceğiniz aynı böyle bir kaka olacak. <laughs> Hadi beni rahatsız etmeyin de ben birazcık teneffüste vakit geçireyim ya, kafa dağıtayım. O kadar sınıfa geçmişim, yakında yetişkin ve kurt adam olacağım yani.
Sen, sen daha demin bize ne dedin? Yeniden söylesene bir yiyorsa.
Ne mi dedim? Ee, şey demiştim. Ee, o kaka sizin hayatınız gibi dedim. Geleceğiniz de kaka gibi olacak dedim.
Ne diyor lan bu?
Oğlum seni döverim lan.
Gel lan buraya, buraya gel.
Aa, aa, vurmayın bana, bırakın beni. Aa, gidin gidin. Vurmayın bana, bana vurmayın. Aa, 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 aa.
Al bakayım sana, al bakayım sana.
Hey, neler oluyor?
Al bakayım seni, al bakayım seni.
Hey, bırakın o ellerinizi.
Aa, bırakın beni, bırakın beni.
Bana bakın iki tane pis canavar sizi.
Aa, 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 gidin. Aa.
Tüy yumakları, bana bakın. Benim sinirlerimi bozmayın. O çocuktan uzak duracaksınız. Ben iyi bir vampirim ama hâlâ kötü bir vampir de olabilirim.
Aa, şuna bak sen Tombiş. Sabah kanatlarını çaldığımız vampir değil mi bu?
Evet ta kendisi. Kurt adam Gio'yu koruyor.
Evet, haklısınız.
Evet, kurt adam Gürol'u koruyor. <laughs>
Evet, haklısınız.
Aa.
Kanatlarımı çaldınız ama gücüm hâlâ yerinde ve bir vampir olarak sizin kamını kanınızı emmekten hiç de şüphe duymam. Anlaşıldı mı bakalım?
Ee, nasıl yani? Sen, sen bizim kanımızı emeceksin?
Evet, bunu yaparım. Ben bir vampirim. Tabii eğer buradan iki saniye içinde defolup gitmezseniz, anlaşıldı mı?
Aa, tamam tamam tamam.
Aa, kanımızı emmesin gel komiser kaç.
Ha? Aa.
Hımm, iyi misin sen kurt adam Gürol? Öyle demek istemedim. Ben kurt adamlara zarar vermem ama sana vuruyorlardı.
Ee, teşekkür ederim. Evet ya, beni çok kötü dövdüler. Of, başım çok kötü ağrıdı biliyor musun? Kafama kafama vurdular.
Hımm. İnanamıyorum. Keşke daha erken gelebilseydim. Ben seni okulun önünde bekledim belki <chuckles> görüşürüz diye ama ne bileyim dayak yiyeceğini akıl edemedim.
Ee, evet ya, birazcık bana zorbalık yapmaya çalıştılar ee, ama onların kendisi zorbalığa maruz kaldı. <laughs> Evet, bu arada beni beni kurtardın.
<unintelligible>
Gerçekten de çok teşekkür ederim. Sen sen çok iyi bir vampir bir kızsın Gökçe.
Hayır, sanmıyorum. İyi bir vampirin kanatları olur. Evet, elimden geleni yaptım. Seni korudum ama, ımm, gücüm yetmezdi ikisine bulaşmaya aslında.
Ee, önemli değil ama yine de sen bu cesareti gösterdin ve beni kurtardın. Yani gerçekten çok iyi birisisin. Ee, bu arada karnın aç mı vampir kız?
Imm, karnım mı? Eee, aslında biraz aç.
Ee, o zaman hadi gel bakalım. Bizim burada köyde bir tane çok güzel bir kafe vardı. İstersen orada birlikte yemekler yiyebiliriz.
Olur, bu harika olur. Hadi gidelim o zaman.
Ee, bu arada bak, burası görmüş olduğun ev benim evim.
<chuckles>
<laughs>
Vay canına, çok güzel ve çok tatlı bir evin varmış. Çok beğendim.
Ee, bu arada senin evin nerede vampir kız?
Benim evim buraya birazcık uzakta aslına bakarsan.
Hmm, anladım. İyi tamam, hadi gel bakalım. Bu görmüş olduğun kafe bizim köyümüzün kafesi. Kurt Adam kafesi.
Gerçekten de güzel bir yere benziyormuş.
Hadi gel gel içeri girelim. Buranın kahveleri çok güzel. Hadi gel bakalım. Ee, nereye otursak? Ee, gel buraya oturabiliriz bence.
İyi, tamam, burası güzelmiş. Burada olmam doğru mu emin değilim ama.
Ya bir sıkıntı yok ya. Bu kadar korkmana gerek yok. Yanında bir kurt adam var yani. Her şekilde her yere girebilirsin ben varken.
<chuckles>
E, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ee, hemen geliyorum efendim. Ha? Bir dakika ya. O, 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 o bir vampir değil mi? Aa, vampir, vampir gelmiş kafeye.
Korkma benden.
İmdat!
Ha? Ana korkup kaçtı senden.
Hıı.
<laughs>
<chuckles> Ona bir şey yapacağımı zannetti. Bilmiyor ki ben kimseye zarar falan vermem. <chuckles>
O, olsun ya, ne olacak? Bak koskocaman kafe bize kaldı. Korkup kaçtı. <laughs> Aa bak burada kahveler de var.
Ya Gürol, sen çok eğlenceli bir çocuksun. İyi, tamam o zaman ben de bunu aldım. Seninle tanıştığım için çok mutluyum.
Ben de seninle tanıştığım için çok mutluyum. Hadi iç kahveni soğutma. Bakalım tadını beğenecek misin kurt adam kahvesinin?
Yok, bu benlik değilmiş, kusura bakma. <chuckles>
Nasıl yani, beğenmedin mi? Bence gayet lezzetli. Hmm, ben çok beğendim.
Iıı, biliyorsun ben kan içerim. <chuckles>
Aa, evet doğru, sen kan içersin. Hmm, burada köyde kan satan bir yer bilmiyorum maalesef. Bizim gibi kurt adamlar kan içmiyor.
Sorun değil, vampirler sürekli bir şeyler yiyip içmezler. Yani bir ay, bir yıl bile bir şey yemesem dayanırım. <chuckles>
N- nasıl yani? Vampirler gerçekten de bir ay bir yıl yemek yemese de karnı acıkmıyor mu?
Evet, acıkmıyor. Bizim karnımız kolay kolay acıkmaz. Yediklerimizi depolayabilme özelliğine sahibiz.
Vay be ya, çok güzel bir özellikmiş ama bizim gibi değilsiniz. Biz yani günde on tane yemek yesek bile bizim hala karnımız aç. Yani hatta bir saat önce kahvaltı ettim. Kahvaltıda koskocaman bir tane inek yedim. Ama hala karnım bile aç ya. Çünkü ben bir kurt adam olduğum için hep karnım acıkıyor.
<chuckles> En azından tek tük bir kurt adam değilsin.
Au! <laughs>
Pençelerin hâlâ yerinde, kuyruğun ve kulakların da öyle ama baksana ben kanatsızım.
Hmm, evet senin kanatların yok ama onun merak etme, onun yolunu bulacağız. Sen hiç merak etme, kafana takma.
İşte, işte vampir ve kurt adam çocuk tam buradaydı.
Tamam da sen merak etme çalışan abi.
Gel bakalım Tombiş, içeri girelim şimdi. Şunun işini bitirelim. Aha işte oradalar.
Ha? Ee, siz, siz yine mi geldiniz ya? Bir dakika, onlar da ne öyle elinizde?
Yeter artık, bu kadar yeter, tamam mı? Sen, sen bu köye vampirle her yere gidemezsin.
Aynı öyle, burası kurt adamların köyü. Eline kolunu salla salla bir vampir kızla gezemezsin.
Size ne be, size ne? O benim arkadaşım. İstediğimle istediğim yerde olurum, tamam mı?
Evet, biz sadece arkadaşız.
Sen çok konuşma, orada dur dedim sana. Sakın yaklaşma, zaten senin işini birazdan bitireceğiz.
Bir dakika bir dakika, sen kimin işini bitiriyorsun ya?
Hmm, beni iyice sinirlendirmeye başladın.
Gel lan bakayım buraya.
Al bakayım sana, al bakayım.
Aa, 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 niye vurdunuz bana? Aa, aa, aa.
<laughs> Kurt adam Gürol'ün içine bitirdik.
Aynen öyle.
Gürol, Gürol siz ne yaptınız? Gürol lütfen, lütfen sesimi duy Gürol ne olur.
Şimdi sıra sende. Hadi gel bakalım vampir kız, yürü gidiyoruz.
A, bırakın, bırakın, ı bırakın beni.
Yürü bakalım gidiyoruz. Yürü bakalım. Yürü bakalım gidiyoruz.
<chuckles> Bırakın, lütfen bırakın.
Seni kurt adam mağarasına götüreceğiz. Seni orada kurt adamlara yem edeceğiz vampir kız.
Hayır, ne olur bırakın.
Yürü bakalım, gidiyoruz, yürü.
<laughs> İşini bitireceğiz seni.
Aa, başım, başım ağrıyor. Ah, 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 Vampir Gökçe, Vampir Gökçe. Olamaz, olamaz, Vampir Gökçe neredesin? Vampir Gökçe, Vampir Gökçe neredesin? Vampir Gökçe. Olamaz, olamaz, Vampir Gökçe'yi kaçırdılar. Hayır, olamaz, ne yapacağım? <laughs> Benim yüzümden Vampir Gökçe'yi kurt adamlar kaçırdı. Hemen, hemen Vampir Gökçe'yi bulmam lazım. Acaba nereye götürmüşlerdir? Düşünmem lazım hemen. Hadi düşün Gürol, düşün Gürol, düşün Gürol. Aa, nereye götürmüşlerdi, nereye? Aa, bir dakika. Biliyorum. Kesin, kesin kurt adam mağarasına götürdüler Vampir Gökçe'yi. Evet, kesinlikle oraya götürdüler. Eğer oraya gidersem orada Vampir Gökçe'yi bulabilirim. Onu kurtarabilirim. İşte bu. Hemen şimdi benim kurt adam mağarasına gitmem lazım. İnşallah Vampir Gökçe ölmemiştir ben gidene kadar. <laughs> Hadi biraz daha hızlı olmam lazım. Biraz daha hızlı olmam lazım. Yoksa Vampir Gökçe ölecek. <sighs> Oh, çok yoruldum. Kurt adam mağarası işte burası. Büyük ihtimalle Vampir Gökçe burada. Hemen şöyle merdivenle aşağı doğru inelim. Bakalım burada mı?
Ah, kurt adamlar orada.
Ha ha ha. Akşam yemeğimiz çok güzel. Ne zamandır vampiri yemiyorduk beyler.
Ne? Vampiri yemiyorduk mu? Bir dakika, vampir Gökçe orada mı? Ah, orada pisana var. Hayır olamaz, vampir Gökçe orada.
Bırakın beni, ne olursunuz bırakın. Benim kimseye bir zararım yok.
Kes sesini, akşam mideye ineceksin vampir kız. Nam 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 nam. <laughs>
Hayır, olamaz.
Hayır.
Lütfen bırakın.
Hayır olamaz. Vampir Gökçe yiyeceklermiş akşamleyin. Onu hemen kurtarmam lazım. Aa, işte tamamdır burada. Benim efsanevi kurt adam kılıcım. Bu kurt adam kılıcımla buradaki kurt adamların işini bitirip vampir Gökçe'yi kurtarabilirim. Hadi bakalım Gürol, kendine güvenebilirsin. Sen bunu yapabilirsin. Daha yetişkin kurt adam değilsin ama onların işini bitirebilirsin. Vaa! Gelin bakalım buraya, işinizi bitireceğim sizin.
A!
Gelin buraya. Buraya gelin.
Kim var orada?
Aa, olamaz. Bu kurt adam ne yaptığını zannediyor. Öldürün şunu.
Çabuk vampir kızı bırakın. Çabuk vampir kızı bırakın. Alın bakalım şöyle. Hepiniz işini bitireceğim.
Kurt adam Gürol, sen misin?
Hepiniz işini bitireceğim. Evet vampir Gökçe, bekle beni. İşini bitiriyorum bunların. Aa! Alın bakalım şöyle. Alın bakalım size. Aa, al bakayım sen. Sen de al bakayım. Sen de al bakayım. Oh, tamamdır. Bir tane bile kurt adam kalmadı.
Hı?
Vampir Gökçe, vampir Gökçe. İyi misin?
İyiyim. Vay canına, tıpkı bir yetişkin kurt adam gibi onların işini bitirdin. Ama dikkatli ol, parkur çok tehlikeli.
Tamam merak etme. Şimdi geliyorum hemen oraya doğru. Hadi bakalım. Hop. Aa, aşağıda bayağı bir lav var. İlk defa hayatımda böyle bir lavlı bir yerden geçiyorum. Bekle beni vampir Gökçe. Hadi bakalım sonra. Oh, tamamdır. Oh, hemen şu parkuru yapıp vampir Gökçe'yi kurtarmam lazım.
Dikkatli ol lütfen.
Az kalsın. Düşüyordum. Tamam merak etme, geliyorum hemen yanına. Hop. Aa, yine düşüyordum. Hop şuradan şöyle. Sonra buradan buraya. Ve buradan buraya. Uhu, geldim vampir Gökçe, geldim.
Ay. Vay canına, gerçekten kurtardın beni ama bu demirler, bu demirleri ne yapacağız?
Ee, merak etme, onun işini bitireceğim. Ee, bir dakika, burada bir sandık var. Acaba sandığın içinde ne var? Bakmalı mıyım?
Iıı, tabii ki bak, belki işimize yarar.
Tamam bakıyorum. Aa, bir dakika. Burada kanatlar var. Bunlar bunlar senin kanatların vampir Gökçe.
A! Evet, bunlar benim kanatlarım, yaşasın.
Tamam merak etme, şimdi seni oradan çıkaracağım. Arkada dur birazcık. Üstüne demir parçaları gelmesin. Şöyle kıralım. Tamamdır. Sonra bunu da böyle kıralım. Tamamdır, kırdım. Heh, al bakayım.
Yaşasın.
Bunlar senin kanatların. Artık bunları kullanabilirsin vampir Gökçe. Ve, ve senin hayatını kurtardım.
Evet.
<laughs>
Evet, çok teşekkür ederim kurt adam. Sana var ya hayatımı borçluyum. Sen çok iyi bir kurt adamsın.
Sen de gerçekten de çok iyi bir vampir kızsın. Sen de beni dayak yemekten kurtardın.
Hımm, olsun, ne zaman olsa kurtarırım. Sana bir şey olursa dayanamam. Hı hı.
Ben de sana bir şey olursa dayanamam. Ee, hadi bakalım o zaman, burada ne bekliyoruz? Her an buraya kurt adamlar gelebilir. Burası kurt adam mağarası. Hemen buradan çıkmamız ve gitmemiz gerekiyor vampir Gökçe.
Doğru söylüyorsun, hadi gidelim o zaman.
Hadi gel bakalım. Benim aklımda çok güzel bir yer var. Ormanlıkta bir alan. Ortalık durulana kadar orada beraber yaşayabiliriz tabii ki istersen. <laughs>
Eee, elbette ki isterim, bu harika. <chuckles>
Hadi gel bakalım o zaman. Ormandaki eve doğru gidelim.